Evet arkadaşlar.
Güzel olsun. Hadi bay.
Şu an şey yapıyoruz şimdi.
Gönüllüsü olduk.
Kızılay gönüllüsü olduk. Şimdi babama veriyorum telefonu, çek.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ben Oğuzhan'ın babasıyım. Evet, Oğuzhan anaokuluna başladı. Gel Oğuzhan, Oğuzhan da yanıma gelsin.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Öğretmenlere bugün böyle bir etkinlik yapmış. Benim çok hoşuma gitti. Kızılay gönüllüsü.
Evet öğretmeni.
Sizler de birer Kızılay gönüllüsü olabilirsiniz arkadaşlar.
Herkes oldu hocam ya, yani burada.
Kaç kişiydiniz okulda Oğuzhan?
Okulda artık.
6 kişi. Herkese öğretmen aynısından yaptı mı?
Evet hocam.
Çok güzel olmuş. Çok da yakışmış.
Evet hocam.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
İsterim arkadaşlar.
Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz.
Şimdi anneme veriyor. Telefonu çek.
Hayır, anne müsait değil şimdi. Dur. Anne sonra çekeceğiz. Anne şu an kardeşi karnını doyuruyor. Başka bir zaman çekeriz. Kendinize iyi bakın.
Ha, hadi bay bay. Çek.
Görüşürüz. Cheers.
Çek çek.
Dur lan dur. Ya dur dur.
Ya baba.
Kapatma tuşuna basmadık oğlum.